Gelin kızım hadi bir meyve falan getir de yiyek ya.
Getirdim baba, ne yersin? Muz var, armut var.
Kızım sen terörist misin? Sen ne olsun istiyorsun sen? Nesi var Allah'ım şükür. Her şeyin var, karnın doyuyor.
Ne oldu baba, niye bağırıyorsun bana, ne yaptım ben?
Hiçbir sıkıntın yok.
Hayırdır baba, sesin ta dışarıdan duyuluyor.
Ne istiyorsun sen? Ne olsun istersin sen?
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Sen hiç konuşma hain terörist vatan haini. Sen kimsin, ne olsun istiyorsun? Batının oyununa sen batının maşası olmuş.
Allah Allah, ben ne dedim şimdi?
Böyle işte böyle doktor bey bir anda evde bağırmaya başladı bize.
Umarım korktuğum şey değildir. Amcacığım.
Türkü mü okuyayım doktor benim? Okuyayım. Yağmur yağar, tüm dereler ıslanır. İti hainsin sen. Hem hain hem hainsin sen.
Evet, maalesef korktuğum gibi. Sarıya aşırı duyarlılık, Van Gogh sendromu.
Garibim ya. Nasıl tedavi ediliyor?
Henüz bilinen bir tedavisi yok. Fakat şöyle söyleyeyim, enerjisini atmalı. Bunun için...
Gazetelere inanma.